İnanmıyorum. Bin euro mu?
Evet.
Senin fotoğrafına.
Evet.
Hani o yatağın üzerinde böyle mel mel bakan fotoğrafına.
İşte gör bendeki karizmayı. Yattığım yerden para basıyorum. Selda, yattığım yerden.
Sen neymişsin be Duman?
Ben buyum işte. Elinizin altında darphane var, çalıştırmaya üşeniyorsunuz.
E, peki bizden ne istiyorsun?
Paraya dönüştürün beni. Birkaç reklam işi kapayım, dünyayı ele geçirmeye gerek kalmadan üç yüz kırk milyon Y T L nafakayı çıkarırız.
Ya nasıl yani? O kadar para var mı bu işte?
Şu anda yok ama ben girince olacak.
E iyi de nasıl gireceksin?
Ben girmeyeceğim, siz sokacaksınız. Sizdeki güzellik bendeki karizmayla birleşince modern folk üçlüsünden bu yana gelmiş geçmiş en meşhur üçlü olacağız. Herkes bizi seyredecek.
Yok canım, bizim ne işimiz var çekimlerde?
Saçmalama Melda, o güzel gözlerini, şekilli elmacık yanaklarını, o inci gibi dişlerini tarih kitabının arkasında saklama artık. Paylaş halkınla.
Ee, aslında bencillik etmemem lazım.
Herhalde yani.
Aa, ay bir dakika, bana iltifat yok mu canım? Ha?
Gerek var mı Selda'cığım?
Ay doğru. <laughs>
Gördünüz değil mi, tek telefonla iş bitti. Adamlar hemen deneme çekimine gelin dedi. Olay budur kızlar. Olayı bağladıktan sonra işin pazarlık kısmını bana bırakın. Sizi kazıklar bunlar.
Ha, demek pazarlığı sen yapacaksın Duman. Peki nasıl yapacaksın? Kuyruğunu sallayarak mı?
Doğru ya, ben konuşamam. O zaman sen yap Melda.
Aa, niye Melda yapıyormuş? Benim neyim eksik?
Selda sen karışma bu işe. Abuk bir laf edersin, işi kaçırırız.
Sen bu işi Melda'ya bırakırsan o üç yüz kırk milyon Y T L'lik nafakanı zor ödersin. Hı?
Ay neyse. Yetiştim galiba. Geç kaldım diye ödüm koptu. Anca bitti Fufu'nun manikürü.
Siz Fufu'ya manikür mü yaptırıyorsunuz?
Siz yaptırmıyor musunuz?
Teşekkür ederim. Rica ederim, iyi günler. Melda Hanım, Selda Hanım, buyurun sıra sizde.
Ay hadi Duman, çok heyecanlandım. Çantamı alsana abla. Tamam tamam.
Şimdi buradan çekiyoruz. Açıya dikkat edelim. Pan yapıyoruz ve tam karşıdan.
Bunlar da Selda Hanım'la Melda Hanım hazırlar.
Güzel. Çok güzel. Harika.
Ay.
Tam aradığım ikili bunlar. Tamam. Yalnız... Yalnız kedi. Kedi pek işe yaramaz ya.
He?
Yine de bir deneme çekimi yapalım biz.
Hı hı, tabii.
Kayda girelim.
Oh nihayet.
Biraz beklerseniz seviniriz. Yönetmenimiz kimi seçeceğine karar verecek.
Hmm.
Canım,
Selda, iki saat oldu. Ya dal içeri. Ne oluyor? Ne bekliyoruz? Bu ne rezalet desene ya.
Ay Duman sakin ol, sakin ol biraz. Bak burada ne yapacaksın? Sükunet içinde oturacaksın. Ya bak beni örnek al.
<laughs> Hangi sıklıkta manikür yaptırıyorsunuz Fufu'ya?
Senden sık olduğu kesin şekerim.
Aa, ben var ya seni... Sen ablamla ne biçim konuşuyorsun?
Aman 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 aman.
Ben oraya gelirsem senin aklın can.
Kusura bakmayın. Yönetmenimiz karar vermekte biraz zorlandı. Melda Hanım, Selda Hanım, hayırlı olsun, sizinle çalışıyoruz.
Ay, yaşasın.
Ee, ama söylememe gerek bile yok tabii. Kedi olarak Fufu'yu seçtik.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.